Ee, şimdi ben Necdet Bey'in konusuna geçeceğim.
E, şimdi şöyle.
Necdet Bey efendim altmış yedi yaşında. Ya Necdet Bey ne işin var senin burada kardeşim ya? Senin ne işin var? otuz yıllık evliliğin varken on bir sene önce servis, alışveriş servisi yaparken servise binip inen kadınla Yeşim'le tanışıp bütün evliliğini mahvettiğin ne işin var senin bu işlerle?
Hocam.
Estağfurullah, ben hoca değilim.
<clears throat> Hocam.
Necdet Bey'in hikayesine ve dramına geçelim bence.
Necdet Metiner, hayat arkadaşı Yeşim'in ihanetini oğlundan öğrendi.
Hayat arkadaşım beni dolandırdı ve evime kondu.
Beni arama, başkasıyla evlendim.
Bankadan kredi çektim. O paralarımı da aldı kaçtı.
Aldattığı karısından af diliyor.
Hatice, ben seni geriye istiyorum. Ve beni affet, ben seni geriye istiyorum.
Necdet çok pişman. Birazdan.
Bundan on bir sene önce yaşanıyor efendim. Ee, Necdet Bey e, o zaman bir alışveriş servisi neyse işte onu yapıyorlar. İzmir'den geldi kendisi. Olaylar İzmir'de yaşanmadı ama değil mi Necdet Bey?
Efendim?
İzmir'de mi yaşandı bu olaylar?
İzmir'de hocam. Hocam bir şey soracağım.
İzmir.
Biraz yüksek sesle söylerseniz biraz kulaklarım alır.
Estağfurullah. O, tamam tamam hiç merak etme sen. Şimdi ee, o zaman Hatice Hanım'la otuz yıllık bir evlilikleri var.
Evet.
Halen var daha.
Halen daha da var.
Halen var.
Ama görüşmüyoruz.
Evet. Ee, görüşür mü senle senin sence e, Necdet Bey, bilmiyorum.
Bilemeyeceğim. Bilemem.
Olayları bir anlatalım da ondan sonra. Ee, üç tane de çocukları var değil mi?
İlk eşimden.
İlk eşinden üç tane de çocuğun var.
Evet.
Ee, şimdi otuz yıllıkta evliler bundan on bir sene önce. Şu anda Necdet Bey altmış yedi yaşında olabilir. Ama on bir sene önce elli altı yaşındaydı.
Evet.
Şu anda kırk altı yaşında olan Yeşim'le tanıştı. Yeşim o zaman otuz beş yaşındaydı. Hı hı. Sen servis kullanıyorsun.
Evet. Evet.
Ne işin var? Nasıl bir noktaya geliyorsunuz ki sen çoluğunu çocuğunu bırakıp anında gidiyorsun. Kaç gün sonra ev tutuyorsun kadına? Bir hafta sonra mı?
Aşağı yukarı.
Hey.
Abi nasıl gelişiyor ben anlamadım yani
Aşağı yukarı. Şimdi
Ya hakikaten nasıl gelişiyor?
gerçekten. Evet. Nasıl gelişiyor yani sen şoför.
Şimdi sen şoförsün ya, gidiyorsun böyle.
evet.
Önün, gözün önünde, e, trafikte, yolda. Müşterinin bini biniyor, biri iniyor. Nasıl oluyor da sen o kadınla böyle bir iletişime geçiyorsun?
Şimdi hocam arabanın içinde değil.
Ha.
Şimdi diyelim burası. Otobüslerin, belediye otobüsleri duraklarımız var. Son durağımıza geldi mi bırakıyorum ben, duruyorum orada, kapatıyorum, stop ediyorum. Hani hareket saatimi bekliyorum.
Evet.
O esnada benim damardan girdi bana.
Bir dakika. Nasıl? Sen orada bekliyorsun.
Bekliyorum, arabanın içinde oturuyorum.
Dışarıdasın.
Arabanın içinde oturuyorum.
İçinde. Geldi, içeri mi girdi? Şu, e, otobüse mi bindi?
Evet, otobüse geldi, konuşmaya başladı bende.
İlk daha, ilk.
İlk, ilk, yok, ilk ben otobüsün içinde durağa geldim, yolcu alayım, bu durakta oturuyordum.
Ne?
Ben ilk o hani konuşma anını
Kesiştiniz mi yani? Ne yaptınız yani?
Yani nasıl?
Heh, ilk konuşma hanımız, anımız.
merak ediyorum. Sen normal bekliyorsun.
Bu ben durağa geldim, yolcumu alıyorum, bu durakta oturuyor, bana gülümsedi.
Heh, işte bunu de.
Bu. Gülümsedi bana bu.
Buradan.
Ben dedim, şimdi öbür eşimden de ayrıldım ya, evi terk ettim, ayrıldım.
Daha ayrılmadın.
E, ayrılmadım işte, evi, evden ayrıldım.
Bu kadın için ayrılmadın mı?
Daha önce mi ayrılmıştın?
Daha önce mi ayrıldın?
O kadından daha önce tanıştıktan sonra ben e, e, öbür eşime gitmemeye başladım.
E onu diyorum.
Ha işte.
Heh.
Kadın sana gülümsediğinde sen evin eşinle falan aynı ev çatıda altındasın.
Hı. Aynı, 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 aynı.
Kadın sana gülümsedi. E ne olmuş gülümsediyse?
Gülümsedi. Ondan sonra benim peşimi bırakmadı bu. Her son durağa gelişimde bana bu telefon...
Peki evliliğinde çok mu mutsuzdun da ilk gülümseyene atladın?
Abi öyledim.
Necdet abi sana mı yap?
Nasıl bir mutsuzluktur bu ya?
Huzurum yoktu. Huzurum yoktu.
Yani
Ben, ben şoförüm.
bunu merak ediyorum.
Ben tırcılık yapıyordum. Evine çıktım mı bir hafta on gün, on beş gün gelmiyorum eve. İşteyim.
Yani zaten daha önce de her gülümseyene gidiyordum, buna da gittim, fena çarptı diyorsun.
Heh.
Ha, tamam.
Yani bu kadın ilk değil. Sen bu otuz yıllık evliliğinde başka kadınlara da güldüler diye baktın mı, gittin mi?
Hayır.
İlk bu mu?
İlk bu.
Yeşim.
Yeşim. Yeşim ilk bu. Neyse tanıştık öyle. Bu ben durağa geldiğimde telefon numaramı aldı benim, istedi. Beni o kendi numarasını verdi. Ben durağa saatlerimi biliyor o saatte. Arıyor beni, neredesin? Şu duraktayım ben diyorum. Tak, elinde bir tane evde beslenen köpeği var. Ondan beraber geliyor benim yanıma. Ben hareket saatime kadar oradayım. Benden muhabbet ediyor.
Hı.
Ben hareket saatim geldi mi kalkıp gidiyorum. Bir öyle iki öyle bu. O dedi ben dedi ayrılacağım eşimden dedi, öbür eşimden ayrılacağım dedi, huzur vermiyor dedi, eve para vermiyor dedi, mutsuzum dedi, yok ben kendim gidip çalışıyorum dedi, orada bunu çocuklarıma öyle bakıyorum dedi. Evin kirasını veriyorum dedi, bakkala borcum var dedi, veriyorum dedi, bakkal benim önüme geçiyor, para istiyor dedi, ya verirsin ya. Yani e, e ne olacak?
Bunu hep orada e, durakta ayaküstü mü konuşuyorsunuz?
Evet, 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 evet. Durakta söylüyor bunları bu.
Bir banka oturuyorsunuz belki. Orada anlatıyor sana.
Evet, bankta. E, evet. Ondan sonra tamam dedim ya, madem böyle dedim, evlenelim madem dedim. Ben dedim,
Evlenelim mi?
Ah.
Ya bu kadar
e,
<laughs>
kolay mı ya? Gözünüzü seveyim ya.
evlenelim dedim bak.
Bakkal
Ben öbür eşimi dedim, ben
kurtarayım seni, sen de evlisin.
Ben böyle bir evlenme teklifi duymadım.
öbür eşimden dedim evden terk ettim dedim.
Madem öyle evlenelim.
Bakkaldan kurtarmak için evlenmiş Serap Hanım.
Evet, bakkal borcundan. Daha bir hafta oldu
Neyse, heh,
Ama
tanıyalı kadını.
neyse tamam dedi bu. Nasıl? Dedim filan günü dedim gelem, izin alayım dedim. Arabam var. Kendi arabam var, taksim var.
Bu arada servis yapıyorsun ya Necdet Bey.
Heh.
O araba da senin mi?
Değil, şoförlük yapıyorum.
Şoförlük. Ama senin kendi özel bir aracın var.
Özel aracım var benim.
Sen paralı bir, varlıklı bir adam mısın?
Durumum çok iyiydi. Benim o zamanlar altında yüz
Yani bu kadın oradaki tek şoför sen değilsin.
Bak. Hayır, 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 hayır.
Bekar da var, o da var, bu da var.
Hayır.
Sen paralısın ama tek farkın o.
Ben param var. Bak şimdi onlara da geleceğim ben hocam.
Hmm, seni gözüne kestirdi.
Dedi ki, geleceğim dedi ama dedi, eşyalam dedi, kocası yok. Gelmiyormuş. Eşyalam dedi. Tamam dedim ben arabaya geç. Kendi kızı, oğlanları, üç çocuğu var.
Kaç çocuğu var?
Evdeki giyim gecelerini, eşyalarını kendileri gittiler geldiler benim arabaya. Yerleştirdiler. Koydular. Tamam aldım ben bunları Çandarlı'ya. Bergama Çandarlı.
Sen nerede yaşıyorsun İzmir'de?
Efendim?
O zaman nerede yaşıyorsun sen karın ve çocuklarınla?
Karşıyaka Gümüşpala.
Karşıyaka'da. Bunları torladın, topladın çocuklarıyla beraber Çandarlı'ya götürdün.
Heh. Evet, Çandarlı'ya gittik.
Ev mi tuttun orada?
Hayır, orada bir pansiyon gibi üç günlük bir tanıdık bir arkadaşın evinde üç gün kaldık orada. Üç gün sonra geldik geriye. Bunu bıraktım ben, eve gitti bu.
Hangi eve?
Kendi evine gene.
Hı.
Kendi evine gitti. Bu aradı. Ben dedi huzursuzum dedi. Böyle böyle oluyor dedi. Ben dedi al beni götür. Tamam. Tamam dedim ben gene. Aldım ben bunu bir sefer. Gene Çandarlı'ya götürdüm.
Sen Çandarlı'ya gidip üç gün kaldın ya bunlarla.
He.
Karın sormuyor mu sen neredesin diye?
Sordular.
Ne dedin?
Sordular. Dedim böyle böyle ben sizi dedim, terk ettim.
Aa,
Ya.
Açık açık söyledim ben, saklı gizlim yok, yalanım yok. Ben dedim huzurum yok sizden dedim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ayrıldım dedim. Gittim Çandarlı'ya gittim, ev tuttum. Orada kaldık bir üç ay, dört ay kadar kaldık. Ondan sonra aramıyor, aramıyor, aramıyorlar.
Karın aramıyor seni, çocukların aramıyor. Sen onları aramıyorsun ve sen çok mutlusun.
Aramıyorlar. Evet, mutluydum.
Aşık oldum, aradığım kadını buldum.
Mutluydum. Mutlu.
yirmi bir yaşta fark var aralarında.
Evet.
Evet.
Mutlu. Ben dedim bak, ben söyledim onu. Ben, benim yaşım bu dedim. Senin bu yaşın, benim için yaş önemli değil dedi.
Cüzdandan haber ver dedi sen.
Tabii.
Efendim?
Sen cüzdandan haber ver dedi. Yaş önemli değil.
Evet. Onu da söyleyeceğim.
Arabanın markası da güzel.
Bak onu da söyleyeceğim.
Evde tutuyorsun bizi. Oh.
Onu da söyleyeceğim. Neyse geldik. Oradan durduk. Bu bıraktı. Biraz münakaşamız oldu. Bıraktı. Almış çocuğu. Gidiyor babasının evine. Geriye bu. Ben bir eve geldim. Tırda çalışayım ya. Akşam eve geldim. Yağmur nasıl yağıyor? Eve geldim. Yok, kapkaranlık evde. Dedim ya ne oldu böyle böyle? E dediler bir araba çağırmış. Jandarma çağırmış. Jandarma ekibiyle gitmiş. Aradım. Gittim. Evlene gittim. Sen dedin ne yaptın ya? Ne oldu dedim de sen gittin dedi. Ya şöyle yok böyle ben bıraktım evde, affedersin. Şeyler aldım yani bal bal börek, şey, tavuk, sucuk şeyler aldım geldim. Onları dahi dolaptan evden almış gitmiş anasını oraya.
Neyse tamam.
Ama kocasından boşandı artık değil mi?
Efendim?
Kocasından boşandı.
Boşandı, boşandı. Ondan sonra bu on beş on altı gün annesinin yanında duruyor. Ama beni gece iki, bir, on iki arıyor. Bilinmez numara yapıyor, arıyor beni. Açıyorum ben telefonu, alo diyorum, ses yok, kapanıyor. Açıyorum ben telefonu, kapanıyor. En sonunda Necdet dedi, benim dedi bu. Ya dedim sen ne yapıyorsun dedim ya. Niye beni dedim telefonu gizliyorsun da arıyorsun dedim. Yok şöyle gel beni al dedi bu. Ne, ne oldu dedim, bıraktın gittin ya dedim, ne oldu dedim. Evde dedi yediğim lokmaları dedi annem babam sayıyor dedi. Koltuğun üstünde yata yata dedi bellem kırıldı dedi. Gel beni al. Tamam dedim. Ben aldım evvelki o eşyaları, Çandarlı'daki aldım eşyaları.
Ya gittiğin gibi gelsene de yani.
Efendim?
Sen niye?
Hayır bir de seni seviyorum demiyor. İşte lokma sayıyorlar belim kırıldı diyor.
Heh, evet.
Yani niye gidiyorsun ki ben <laughs> yani.
Ya işte o, bu benim buraya yazılmış.
Necdet Bey, o, yani sonuç olarak sen on bir sene bu kadınla yaşadın mı?
Çarık. Yaşadım.
on bir sene boyunca eski karın seni bir kere bile arayıp sen de onu aramadın.
Aramadı. Aramadım. İstemediler.
Çünkü on bir sene bu kadına hep aşık mı kaldın sen?
Ben hocam çok istedim, çok sevdim.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Benim e, eski eşimden görmediğim şeyler onu da gördüm. Bana yavrum, hayatım, canım, gülüm.
Ha.
Meğere maksadı başkamış. Bana hep rol yapmış bunlar.
Bravo.
Ha.
Virgül koyuyorum.
Bak, rol yapmış.
Virgül koyuyorum. Ee, ve Necdet Bey'in hikayesine devam edeceğim. Daha bitmedi. Daha çok şey var efendim.
Çok.
Değil mi? Çok şey var.
Evet, evet.
E, o yaştan sonra aşık olmaya kalkarsan böyle olur işte.
Olacağı bu.